Herkese merhaba, ben Satı Meleksuelinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hintpare tatlısı tarifiyle geldim. Bu tarifi bir gün öncesinden yaparsanız muhteşem oluyor. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı da su ekleyelim. Bardak ölçüm normal klasik su bardağı, yani 200 mililitrelik. 3 su bardağı da suyumu ekliyorum. Sonrasında da 6-7 damla da limon suyu ekleyelim. Ocağımızı almadan önce şeker kendini bırakana kadar bir çırpalım. Ocağımızı aldıktan sonra da kaynama hareketini gördükten sonra dakika tutalım. 5 dakika kaynattıktan sonra ocağımızı kapatalım ve soğutalım. Hamur için 125 gram oda ısısında yumuşak tereyağı, bir tane limonun kabuğunu kullanalım. Görmüş olduğunuz gibi limonumu da gösterdim. Tamamını kullandım, yani rendeledim. 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 adet yumurta, 3 yemek kaşığı irmik, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekleyelim. Unumuzu eklemeden önce bütün malzemeleri karıştıralım. Bu tarifimizde çok fazla un kullanmamıza gerek kalmıyor. Hindistan cevizi ve irmik kullandığımız için görmüş olduğunuz gibi kıvamı zaten biraz koyu oluyor. Un olarak da 2 su bardağı un kullandım. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Genelde hamur yoğururken kameramı kapatmıyorum. Sizlere hız katarak tamamını gösteriyorum.
Hamurumu yoğurdum. Hemen sizlere kıvamını göstereyim. Oldukça yumuşak bir hamur oluyor. Hamurumuzu 3 eşit parçaya bölerek beze haline getirelim. Bu şekilde şekil vermesi daha kolay oluyor. Hamurumuzu Hindistan cevizine bulayacağız. Yapışması için de birazcık da süte ihtiyacımız var. Bir kasemize de biraz süt ekleyelim. İlk hamurumu alıyorum. Daha sonrasında da elimle böyle uzatarak şerit şeklinde şekil veriyorum. Bir yandan üzerine bastırın, bir yandan kenarlarını toplayın. Ne çok kalın olsun ne de çok ince olsun. Şeklini verdikten sonra da bıçak yardımıyla birer parmak genişliğinde keselim. Fırça yardımıyla üzerine süt sürelim. Bu işlemi Hindistan cevizi güzel yapışsın diye yapıyoruz. Üzerine sürelim. Daha sonrasında da birer birer alarak Hindistan cevizine bulayalım. Hindistan cevizine buladıktan sonra da ben dikdörtgen borcamımı kullandım. Alt tabanını yağlamanıza gerek yok. Hindistan cevizine buladıktan sonra da aralıklarla dizelim.
Önceden ısıtılmış 170 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Yaklaşık 45 dakikada kızarıyor. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra da ilk 5 dakika ilk sıcaklığı geçene kadar bekletelim. Şerbetini dökelim. Şerbetin tamamını döktükten sonra da kaşıkla böyle şerbetten alıp üzerlerine döküyorum. Sonrasında da üzerine uygun bir tane tepsi kapatın ve dinlendirin. Arada sırada tatlıları ters çevirin. Ben dinlendirirken birkaç kez ters çevirdim ve iyice her tarafının eşit bir şekilde ıslanmasını sağladım. Üzerine böyle şerbetini döktükten sonra da söylemiş olduğum gibi üzerine uygun bir tane tepsi kapatın ve dinlenmeye bırakın. Ben bu tatlımızı sabah yaptım. Akşam iftara kadar da dinlendirdim ve bu zaman zarfı içerisinde de 2 sefer ters çevirdim. İçinde irmik olduğu için dinlendikçe güzelleşen harika bir tatlı oluyor. Eğer tatlı tarifi arayışındaysanız, değişiklik istiyorsanız, Hindistan cevizini seviyorsanız kesinlikle denemenizi öneririm. Sizlere hemen kıvamını da göstereyim. Bugün sizlere tatlı olarak hintpare tatlısı tarifi vermiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.